Hastaneye başvuran 52 yaşındaki Ayşen Bozkurt'ta yapılan tetkikler sonucu sol böbrek ve böbrek üstü bezi arasına yerleşmiş, tansiyon yüksekliğine neden olan madde salgılayan 6 santimetrelik milyonda bir görülen kitle saptandı. Bunun üzerine Bozkurt, Eskişehir Şehir Hastanesi üroloji doktorları operatör doktor Coşkun Kaya ve doçent doktor Aykut Aykaç'ın yaptığı dünyada sayılı merkezde yapılan yöntemle laparoskopik ameliyatta sağlığına kavuştu. Tansiyon ilaçlarına artık ihtiyacı kalmayan hasta ameliyattan sonraki ikinci gün evine uğurlandı. Eskişehir Şehir Hastanesi üroloji doktoru operatör doktor Coşkun Kaya operasyonu şöyle anlattı.
Bu hastamızı laparoskopik yöntemle ameliyatını yapmaya karar verdik. Tabii anestezi esnasında her dokunduğumuz zaman kitleye birçok madde salgılanması, tansiyon krizi yaşasak da anestezi ekibimizden Doktor Hande Hanım'ın ve ekibinin de beraber ortaklaşa güzel bir çalışmamızla hiçbir sıkıntı olmadan 2 saatlik bir operasyonla kitleyi yaklaşık 4 santimetrelik bir yara yerinden çıkardık. Burada tabii bir de şunu söylemek lazım. Kitlenin yeri de çok değişikti. Kitle böbrek arter ve veninin, yani toplar damar ve atar damarının yakınına, çok yakınına seyrediyordu. Kitleden geriye herhangi bir doku kalmasın diye böbreğin arterini ve venini de bağlamak, hatta böbreği de almak gerekebilirdi. Bunu biz ameliyattan önce hastamıza anlatmıştık ama Allah'a şükür öyle bir şeye ihtiyacımız olmadı.
Başarılı operasyon sonrasında sağlığına kavuşan Ayşen Bozkurt duygularını şöyle ifade etti.
Doktor Bey'e müracaat ettiğimde yüksek tansiyondan dolayı anjiyo olup gelmiştim iki kere. Hep kalpten şüphelendiler. Anjiyolarım temiz çıktı, kalbimde hiçbir şey çıkmadı. En son böbreğimde olacağını karar verdiler. Doktorumuz, endokrin doktorumuz hep beraber bu ameliyatı yapmaya karar verdiler. Şimdi çok şükür dünden beri geziyorum. Tuvalet ihtiyacımı kendim karşılıyorum, dolaşıyorum, rahatlıkla kalkıyorum. Herhangi bir problemim yok şu anda.